Galatasaray benim evim. Galatasaray benim yuvam. İnsan evinden ayrılır ama evinden vazgeçmez.
Üçüncü ligden transfer edilen, Galatasaray'da kaptanlığa kadar yükselen ve kulübe büyük katkılar sağlayan bu futbolcu şimdi Fenerbahçe'ye transfer oldu. Peki bu bir tercih mi, yoksa tam anlamıyla bir ihanete mi dönüştü? Galatasaray formasıyla oynadığı dönemde Fenerbahçe'ye karşı sert ifadeler kullandı, küfürlü gol sevinçleri yaptı ve "benim yolum doğru yol" gibi sözler sarf etti.
Fenerbahçe'yle yakın arkadaşlarım da var. Ama ben Galatasaraylıyım abi. Yanlış değil, bizimkisi doğru yol. Onlarınki yanlış da. Belki bir gün farkına varırlar.
Galatasaray taraftarları onu sahada bir kahraman olarak görürken bu sözler ve davranışlar onun Galatasaray'a tamamen bağlı bir oyuncu olduğu izlenimi oluşturdu. Aylar önce Kerem Instagram'da Fatih Terim ile bir fotoğrafını paylaşmış ve "Bana Galatasaraylılığı Fatih Terim öğretti" demişti. Bu sözler taraftarın gözünde Kerem'in Galatasaray'a olan bağlılığının bir simgesiydi. Kerem açısından bakacak olursak genç bir futbolcu olarak kariyerinde yeni fırsatlar aramak ve farklı bir kulüpte kendini göstermek istemesi anlaşılabilir. O, Fenerbahçe'ye transferini kariyerinde bir adım olarak görüyor ve kendi perspektifine göre bu büyük bir fırsat. Ancak iki bin yirmi beş yılında Kerem Fenerbahçe'ye transfer oldu ve transferin hemen ardından şunları söyledi.
Türkiye'nin en büyük kulübüne, en şerefli kulübüne geldiğim için çok mutluyum.
Taraftar açısından bu tam anlamıyla bir şoktu. Üstelik Kerem Galatasaray formasıyla paylaştığı tüm Instagram gönderilerini sildi ve Fatih Terim'le fotoğraflarını kaldırdı. Sosyal medyada eski paylaşımları silmesi, duygusal bağları yok sayması ihaneti pekiştirdi. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray için bir kahramanken Fenerbahçe'ye transferi ve kullandığı sözlerle taraftarın gözünde ihanete dönüştü. Ancak Kerem açısından bakıldığında bu bir kariyer adımı ve kendi hedeflerini gerçekleştirme çabası olarak da yorumlanabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'a gerçekten ihanet mi etti, yoksa sadece kariyer tercihini mi yaptı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.